Arkadaşlar selamünaleyküm, merhaba güzel kardeşlerim. Şimdi Testo Taylan ee, malum şahsın evine gitti arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi amına koyayım önüne niye gazeteyi yatırdın diyeceksin. Güzel kardeşlerim, uzun bir zamandır hastaydım. Şöyle paket sigaralardan tüketiyorduk. İsmini vermeye gerek yok. Şimdi hastalığımız geçti. Ee, hastalığımız geçmesin hemen akabinde yine ee, tütüne döndüm. Şimdi neden tütün tüketiyorsun? Şimdi kardeşim, ben de parlament içecek ağız yok. Anladın mı? Ben de parlament içecek ağız yok. O yüzden biz bu şekilde devam ediyoruz. Bizde Marlboro içecek ağız yok kardeşim. Biz böyle bunu içiyoruz yani. Bu bile pahalı gelmeye başladı artık. Yani sonuçta boş duman içine çekiyorsun, dışarı salıyorsun. Hani bunu bile bir lüks haline getiren devletimizden, milletimizden Allah razı olsun. Tamam mı? Allah razı olsun. Ama çok razı olsun. Allah benim kalbimi biliyor, içimi biliyor. Hani e, inşallah razı olur onlardan. <clears throat> Devletimizden. Hani ben çok memnunum bu devletin gidişatından arkadaşlar. E, kendi sigaramızı kendimiz hazırlıyoruz. On numara oluyor. Hani diğerleri zaten sağlıklı. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hani ben bu ben düştüm arkadaşlar. Ben ee, düştüm, siz düşmeyin. Güzel <laughs> kardeşlerim, anladın mı? Şaka bir yana alkolü içmeye içmeye de alkolü bıraktım amına koyayım. Canım alkol istemiyor. Vallahi alkol içmeye içmeye alkolü bıraktık arkadaşlar. Canım alkol istemiyor. Hani uzun bir süredir alkol kullanmıyorum. Hatırı sayılır bir süre diyelim biz buna. Can, canım iç, iç, içki istemiyor. Ha, olsa içinden geçerim, orası ayrı bir mevzu. Ama şu an için ah yandım bittim alkol alacağım ölüyorum diyemiyorum yani. O konuda şey yapalım, kendimi şey yapmak zorundayım. Malum şahıs dediğimiz isim Barış Bra. Benim hiç umurum olmaz, ilgilenmem. Bu arada ben yüz otuz kiloyum arkadaşlar. Beni görüyorsunuz. Ben böyle koyduğum zaman benim kolum e, vardır yani. Bir, mesela tek kol mu diyelim dümenden. Al ikinci kolu da koyayım masaya. Şunu da şöyle kaldırayım. Ben masaya kolumu koyduğum zaman kardeşim benim kolum sağlam durur yani. Benim vücudum da geniş durur. Ben yüz otuz kiloyum.
Şimdi Tuna Tavus'a kelime yapmış, laf etmiş. Tuna Tavus'u da ben severim yani. İzlerim yani Tuna'yı. Her ne kadar şöyle bir muhabbet yapmalarına rağmen, Cenk Koçak'la aralarında bir sürtüşme olmasına rağmen bana namına koyayım, benim mevzum değil diye devam edeyim. Bir gece gitmiş kanalın ismini değiştirmiş, bilmem ne yapmış falan filan. Çok da sikimde yani. Kendi aralarındaki mevzular arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ölecek demiş. Ben buna tutuldum. Bu videoyu da bu yüzden çekiyorum. Yok Tuna iki yüz kilo. Tuna ölecek. İşte Tuna öyle, Tuna böyle. Benim kardeşim, senin ailevi yaşantılarınla alakalı hiçbir şeyle yorum yapmaya hakkım yok. Benim senin aileni de eleştirmeye hakkım yok. Senin varlığını da yüz otuz milyonluk evinde de rahat rahat yaşa. Tamam mı? Ama gidip de anlamadığın şeyler hakkında yorum yapma. Sen bir kere o adamı, e, sen spor yapmışsın yıllarca güya, dümenden spor yapmışsın benim zannımca. E, orası da ayrı bir mevzu. E, dediğin şeye tutuldum ben. İşte Tuna otuz yaşında ölecek. Sen Allah mısın? Sen peygamber misin? Sen bu ermiş misin? Nesin sen? Ölecek. Adamın testlerini görüyoruz güzel kardeşim. Sen asıl öleceksin bu şekilde yaşamaya devam edersen. Ben bugün ilk defa, ben bugün ilk defa aylar üzerine baklava yedim. E ne yiyorum? Öküz gibi tavuk yiyorum. Öküz gibi pilav yiyorum. Hayvan gibi yemek yerim ben arkadaşlar. Sığır yüküyle yemek yerim ben. on tane yumurta yerim. on beş tane yumurta yerim. Ama senin gibi kahvaltıda tam yağlı labneler, işte e, değişik e, fermente ürünler, bu tarz değişik şeyler kullanmıyorum. Benim yediklerimi içtiklerimi takipçilerim de biliyor. Saf paketlenmemiş gıdalardan bahsediyorum, çoğunluk olarak tüketiyorum. Ben yüz otuz kiloyum. Benim yanımda yüz otuz kilo bir akranım durduğu zaman benim gibi durmuyor. Çünkü adam her şeyi yiyor. Doritos da yiyor, Cheetos da yiyor, tatlı da yiyor, onu da yiyor, bunu da yiyor. Ne yersen ona benzersin. Şimdi sen otuz yaşında gelmeden bu adam ölecek diye ermiş gibi iddia edersen saçmalamış olursun güzel kardeşim. Sen zaten süre gelen, e, şeyler hakkında bayağı bir kendine bir değişik yaptın. Lütfen spor camiasının içerisine de girme yani.
Sen spor camiasını bir bırak sen. Kendi sorunlarını hallet be güzel kardeşim. Sen kendi problemlerini çöz. Ondan sonra şey yaparız seni. Dinleriz fikirlerini. Sen Tuna Tavus'u falan bırak şimdi. Tamam. Tuna Tavus'la sen denk değilsin. Uğraşma sen Tuna Tavus'la. Boş yapma, konuşma Tuna Tavus hakkında.